Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ahirin. Meded ya Resulullah, meded ya Sadat ashab Resulullah. Meded ya Meşahim Destur ve la Şabla Fazla Hasan Şeyh Muhammed Hakkani meded. Tarikatuna as-suhba vel hayru fil cem'iyye. Eskiden, eski zaman insanları Peygamber Efendimiz gelmeden onlar hakikati ararlardı tabi. Hazreti İsa Aleyhisselam'la Peygamber Efendimiz arasında uzun zaman geçti. O vakit peygamberler olmadıydı o vakit. Onun için hikmetli insanlar çıkarlardı. Allah onlara ilham eder ki bu yolu Allah tanısınlar diye, Allah Azze ve Celle tanısınlar diye. Onlar insanlara ışık olurdu. Yani hiçbir şey olmadığı halde akıllı insan bir şey yapmasını biliyor. Allah Azze ve Celle'nin varlığını biliyor. O putla, heykellen filan onlardan iş olmayacağını biliyorlar. Onun için hikmetli sözler, hikmetli şeyler yapıyordu. İnsanlara da hidayet olsun diye vesile oluyordu. Bu peygamber gelirse ona tabi olun diye şey yapıyor, nasihat ediliyordu. O vakit dedi, bu hiçbir şey yokken bunlar böyle hak yolu arıyorlardı. O birinci cahiliye zamanı diyor. Cahiliyet-ül ula o zamandı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in dünyaya geldiği vakit bütün dünya cahillik kapkaranlıktı. Her tarafta tam İslam'ın, insanlığın, iyiliğin, her şeyin tersine olan bir zamandı. O vakit Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gönderildi. Hepsini hidayete erdi çoğu. Ermeyenler de onlar da biraz Kendilerini düzelttiler çünkü baktılar ki bu insanlık böyle değil. Gene biraz düzelttiler. İkinci cahiliye dediğimiz bu zaman bu zamandır. Bu zaman daha kötü. Her şey insanlar biliyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gelmiş. Bütün dünya duymuş. Onun peygamberliği, son peygamber olduğunu da insanlar biliyor. Gene de bu cahillik yapınca daha kötü. Birinci cahillikten daha kötü. O vakit hiçbir şey yoktu. İnsanların ne insanlıktan haberi vardı, ne dinden, ne imandan, hiçbir şeyden haberleri olmadığı için o birinci cahiliye, o daha hafif. Şimdiki çok daha ağır bir cahiliye. Cahillik demek hiçbir şey bilmemek demek. Cehalet olur. İstersen sen bütün dünya kitaplarını yut. Allah Azze ve Celle tanımadığın vakit sen cahilsin. Hiç şey değilsin. Akıl verilmiş ama akıllı kullanmayan insandır cahil. İşte biz bu zamanda yaşıyoruz. Çoğu insan kendi nefsinin, arzularının, isteklerinin esiri olmuş, kölesi olmuş. Onun nefsinin istediğini yapıyor. Hakikati istemiyor. Biz bundan memnunuz deyip böyle yaşıyorlar. Onlar işleri, güçleri sırf dünya, ahirette bir şey istemiyorlar, düşünmüyor, kabul etmiyorlar. Memnunuz diyorlar. Başkalarını da bu yola teşvik etmek istiyorlar. Ne kadar kötülük varsa onu yapın diyorlar. Bu insan istiyorsa her şeyi yapabiliyor diyor. O insan kendi kendini yaratmadı ki istediğini yapsın. Allah Azze ve Celle yarattı. Onun yapacağı şeyleri ona öğretti. Yapmayacağı şeyler de tabiatına, fıtratına olarak uygun olmadığı şeyleri de yasak etti. Şimdiki işte ikinci cahiliye dönemi sırf fertler değil de hükümetler kendilerini İnsanları idare edecek üniversiteler, bütün şeyler tam cahilin yapsın, insanı cehalete girsin diye ellerinden geldiğini yapıyorlar. Karşı çıkarsan sana bazı yerlerde ceza veriliyor. Bazı yerlerde fazla iyi bakılmıyor. Ama bu cahiliye devrinin tam ortasındayız. Bundan sonra bu tamam kemale erince bu da gitmesi lazım, bu da gidecek. Her şeyin bir sonu var. Bu cahiliye, birinci cahiliye dönemi gitti. Bu ikinci cahiliye dönemi de gidecek Allah'ın izniyle. Onun için insanlar, Müslümanlar ümitsizliğe kapılmasın. Bu varlık bütün Allah'ın verdiği şeydir. Bu bütün dünya, evren, varlık ne varsa Allah'ın yarattığı şeydir. Başkası onu istediği gibi kullanamaz, istediği gibi yapamaz. Bir vakit verirler Allah Azze ve Celle, ondan sonra o gider. Eski işte o bilgi adamlardan Peygamber Efendimiz aynı şeyi söylüyor. Kullu atin karib. Her gelecek yakındır. Gelmeyecek uzaktır diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. O eski bilge insanlar da aynı şeyi söylemişti. Bu Peygamber Efendimiz onu duymuştu. Kullu atin karib. Yani bu gelecek uzun bir hutbe yaptıydı o bir mübarek. Onun hikmetli şeydi ama bu ondan bir bölüm hem hadis Efendimiz hadisi hem o bilgen söyledi. Gelecek yakındır. 100 sene olsa sonra olsa gelecek gene yakındır. Gelmeyecek uzaktır. Gelmeyecek demek hiç gelmeyecek. Onun için bu şeyin, her şeyin bir sonu var. O da gelecektir. O da yakındır inşallah. Bu şeyler iyiyle iyi tebdil olur inşallah.